Evet, Kolay Okul öğrencileri tekrar hoş geldiniz. Yine benzer bir materyalle rakamları tekrar ediyoruz. Az önce kamyonun kasasındaki kutuları sayıp bulmuştuk. Şimdi hız kesmeden devam edip bu etkinliği de bitirip artık rakamları tamamen birlikte tekrar etmiş, öğrenmiş olacağız. Evet, size yaklaştırayım. Bakın daha kolay hazırladım bu sefer zorlanmayın diye. Evet. Şimdi bakın ilk kırmızı kamyonumuzun kasasında kaç tane kutu görüyorsunuz? Ben bir tane görüyorum. Sizler de bir tane değil mi? Aferin. Bakın hangisi bir? Evet, gördünüz değil mi? Bir rakamını getiriyorum. Bakın gülen yüzümü birin olduğu yere yapıştırdım. Ters mi yapıştırdım? Hemen düzeltiyorum. 2, 4, 6 değil, 1 değil. Bakın bir tane var. Bir tane gülen yüzümü buraya ne yapmış oldum? Yapıştırmış oldum. Evet, yan tarafta mor lila renginde bir tane kamyon görüyorum. Sizler de gördünüz değil mi? Evet, kasasında bir yeşil bir tane turuncu kaç tane var? 1, 2, 1, 2. 2 tane var bakın. Hangi rakam 2 gördünüz değil mi? Evet, 2'yi sizler de gördünüz. Hemen getiriyorum gülen yüzümü 2'nin üzerine yapıştırıyorum. Aferin size, aferin bana. Evet, üçüncü kamyonumuz sarı kamyon. Sarı kamyonun kasasında kaç tane kutucuk var? 1, 2, 3. Tekrar sayalım yukarıdan. 1, 2, 3 tane kutucuk. Evet, şıklarımıza bakıyorum. 3 var, 1 var, 4 var, 2 var. Biz hangisini arıyorduk? 3 tane arıyorduk değil mi? Getiriyorum. 3'ü buldum bakın. Aferin. Sizler de buldunuz değil mi? 1, 4, 2 değil. 3 değil mi? Evet, 3'e geldim. Gülen yüzümü yapıştırdım. Aferin. Devam ediyorum. Sarı bir kamyon daha gördüm. Kasasında kutucuklar var. Sayalım mı? 1, 2, 3. Tersten 1, 2, 3. 3 tane kutucuk değil mi? Evet, bakıyorum. 2, 3, 5, 5. Niye arıyorduk? 3 rakamını arıyorduk değil mi? Evet, aferin. Sizler de buldunuz değil mi? 3 rakamını ne yaptım bakın? Yapıştırdım. 3'ü bulmuş olduk. Devam ediyorum. Bir kırmızı kamyon ve kutular tekrar kasasında. Mavi, sarı, turuncu, mavi. 1, 2, 3, 4. Tersten 1, 2, 3, 4 tane. Bakın 4. Bakın rakamların arasında hangisi bu değil mi? Aferin size. 2, 1, 5. Biz 4'ü arıyoruz değil mi? 4'ün üzerine getirdim. Gülen yüzümü yapıştırdım. Aferin bana. Evet, son kamyon. Matematikten rakamları öğrendik. Artık toplama çıkarmaya geçmeye hazırlanıyoruz. Evet, hep beraber tekrar sayalım mı? 1, 2, 3, 4. Evet, kutucuğu tekrar sayalım. Yeşilden başlayalım bu sefer. 1, 2, 3, 4. Bakın ne oldu? 4 tane rakamımızı buluyoruz. 2, 5, 1, 4. 4'ü bulduk. Son gülen yüzümüzü de getirdik. 4'ün üzerine yapıştırdık. Ve bakın materyalimizin hepsini ne yapmış olduk? <clears throat> Tamamlamış olduk. Artık dinlenebilirsiniz. Teneffüse çıkabilirsiniz. Kolay Okul öğrencileri tekrar görüşmek üzere.